Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün size arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. İkinci bölüm arkadaşlar. Üçüncü bölümün gelmesi için arkadaşlar 10.000 like atmayı unutmayın. Yani, oyuna girdiğimizde açacağım da açıldı. Arkadaşlar bu oyundan önce gerçekten çok sıkıldım. Şu 3-4 saat arkadaşlar, 3 saat daha demek yani. Gittim kendime tam zırh yaptım. Gittim gece görüşü Game Mode'dan aldım ki madem daha rahat yapabilmek için arkadaşlar. Gittim şey yaptım, gittim büyük orman ağacı kestim. Bu ne sesi? Ne lan? Tüccar gelmiş galiba. Bunun adı galiba tüccardı. Dur ne bakayım. Takas. Bir zümrütü Allah için bu mu verilir? Ben bunu hemencik bulurum. Evet. Evet. Hava durmak için de istiyorum. Hemen mi gireceğim lan? Abi bak çocuğu. Kime duran bir bırak. Bak bak. O sen kime tükürüyorsun lan? Bak bak evine bak. Sen ne git? Oğlum bak tükürme lan. Tamam arkadaşlar. Geberttim. Şöyle. Bu sandık dolu. Bu dolmadı. Şuradan şöyle. Tamam. Şöyle şuradan. Bu ne? Zincir yok bu. Şöyle. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Evet, onu yapacaktım. Onlar yüzünden unuttum. Burada başka güzel bir şey yapayım. Bu ne? Kömür bloğu. Tamam, başka bir şey yapayım. Kuars bloklar arkadaşlar nasıl bulunuyor? Yorumlar altına yazmayı unutmayın. Şöyle şöyle bir saattir arkadaşlar bunları çevirdiğim anda geliyorum.
Arkadaşlar geldim, hepsini çevirdim. Gel bakalım oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 buçuk stek odun. Artık yanımıza alalım, belki gerek olur. Belli olmaz, gerek olur arkadaşlar. Ondan sonra yanlışlıkla almıyorum. Kötü olur. Şöyle şöyle. Tamam. Bugün arkadaşlar sizinle beraber odun kasacağız. Odun kasmamıza gerek yok ama azıcık odun kasacağız. Ondan sonra madene ineceğiz. Şöyle. Odunumuzu kasalım. Demir yaptığım için hızlı kasıyor. Güzel oldu. Allah yanlış. Bugün sizlerle arkadaşlar XP kazacağız. XP ben 7 yazıyor arkadaşlar, gördünüz mü? İşte ben orayı böyle çok yapacağım. Böyle cam yapınca cama bazen XP veriyor. O yüzden azıcık da kum toplayacağım. Bunu XP kazmaya çalışacağım. Ben de yapayım şöyle. Şöyle şöyle. Kazamadım bir türlü. Tamam şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Bu kadar herhalde çoktur. Ya bir stek şöyle 3-4 stek belkidir. Odunlar kaçar kaçar veriyor. Onlar bir tane odun dörtlü veriyor. Hepsi dörtlü veriyor. Oo, çok olur. Hadi bunları kasalım. Şöyle şöyle şöyle. Ondan sonra belki madene ineriz. Şöyle şöyle şöyle. Bunlardan çok kasalım. Şöyle şöyle. Şöyle. Atladım kadar sonra. O sırada siz 10.000 like atmayı unutmayın. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Hop şöyle şunu alalım. Alalım. Galiba şöyle 3-4 ya da 5 site gördüm. Bence çok oldu. Bir stek olmuş. Bir stek yapalım öyle. Şöyle.
Şöyle şöyle şöyle. Hadi bitti. Tamamdır. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Böyle çıkalım o zaman. Tamam. Lazım kazayım. Balta hemencik kırıldı. Niyeyse ben hiç odun kazmadım. Kazmıştım arkadaşlar. Birden hatırlamadım. Açık. Hava durumu diyorum ya. Gündüz yapalım arkadaşlar. Tamam, şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar komut bloğu almak için şey yapacaksınız arkadaşlar. Komut bloğu ama G modda koymuyor. Server'de koymuyor. Bakın arkadaşlar şöyle. Give yapın. Ondan sonra arkadaşlar A tüm oyunculara, E tüm varlıklara, P en yakın oyuncu, R rastgele oyuncu, S kendinize. Arkadaşlar şurada şey bu çıkıyor. S tamam. Tek bana. C Heh. Bakın Comando C C And. Neyse arkadaşlar şöyle blocuk cık. Tamam mı? Kaç tane istiyorsunuz? Diyelim ben şöyle bir tane istiyorum. Arkadaşlar bir tane komut bloğu geldi. Bu ama serverda konulmuyor arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar her gün isterseniz 80 gün basın böyle hiç olmaz. O ne ya? Bu ne ya? Korktum. Korktum valla. Yemin ederim çok korktum. Oradaki ağaç düşmüş. Şöyle kazalım. Tamam. 40 tane oldu. Şöyle 50 istek görüyor.
İstek yapmayayım ya. Uzun olur video. Bir kere ben bir videoda şöyle 20 dakikalık yaptım ama bilmem şifre falan istedi. Ben zaten bu telefonda arama şeyi yok, o yüzden ben de babam da kızar diye arkadaşlar öyle yapmadım. Gittim. Şimdi 13, 15, 16 dakikalık çekeceğim. 19'da da oluyor ya da 18'de de. Şöyle hemencik şunu çevirelim. Benim burada çok vardı değil mi? Şöyle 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 bunu da yapalım. Tamam. Tamam, ben bunları şimdi yapalım. Tamam. Şuraya bir stek bu, bir stek bu. Niye girmedi? Yanlış koymuşum. Tamam. Buraya bir stek. Buraya da 50'lik. 50'lik girmedi. Şöyle. Buraya da bir tane 42, 8 şunu koyalım. Hatta şöyle hemencik yapalım. Şöyle yapalım. Ne oluyor? Yanlışlıkla şey yaptım. Oo. Yanlışlıkla kum kazayım. Kum kazacak sonra arkadaşlar video açacağım. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi. Şuradan hemencik şunu da pişirelim. Pişirmedim. Yine yanlış koydum. Bunlar pişirildiğinde geliyorum arkadaşlar. Bakalım kaç ipsi kazanacağız. Ama şöyle bunlar 6-7 saatte pişirilir arkadaşlar. Ben oyundan çıkıp ondan sonra gireyim zaten. Bir de kaydını durduracağım. Durmadan önce şöyle. Şunu koyalım. Şu 64'lü koyalım. Tamam şöyle. Tamam. <laughs> Tamam, her şey hazır. Şöyle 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 şöyle. Tamam arkadaşlar, bunlar pişirildiğine geliyorum.
Ve de arkadaşlar zurnanın zırt dediği yere geldik. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ben kaç eksi oldu? 7 mi? O ne alaka? Hala 7, o ne alaka?
Aga be, XP ha. Dur ne? Nasıl yapılmış? Merak ettim. Şöyle. Bir sürü canımız oldu, bunları ne yapacağız? Sarı. Bir sürü canımız var. Bu neydi kız? Bismillah. O neydi? Enderman olabilir. Yatalım. Kalkalım, sabahlara Enderman yoktur inşallah. Şeyden sonra. Çöl zombileri var. Bak hemen beni gördüğünde gel baba. Görmedi daha. Şuradan ne yapalım? Sırtı pul. O ne? Pul ben biliyorum. Sırtı pul. Burada var. Sırtı pul. Burada yoktu ki. Burada yok. Arkadaşlar geldim. Çok araştırma yaptım ama bir şey çıkmadı. Kurtulmuş varek. O ne ala? Kurtulmuş varek. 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 İp ip. Oluyor boş yer bulucu harita. Pula. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bye bye.